Bizim bahçe bu şekilde. Bu boş alan karpuz ve kavun alanı. Şu gördüğün damlama sulama sistemlerinde de domates var, biber var, patlıcan var, sivri biber var, fasulye var, salatalık var. Kısımda maydanoz, soğan var. Bu şekilde. Şu kısımda daha baştan itibaren sarkıt domatesler var.
Evimizle pile yapalım mı?
Böyle gidiyor bahçenin sonuna kadar. Bu şekilde.
Zaten bunu yeni bir ev yapmışlar.
Bahçenin girişinden itibaren sağlı sollu
Yumurta.
bamya ektik. Bunların içinde hepsinde bamya var. Aralarında da mısır var. Komple. Bu şekilde. Ağaçlar. Bizim ev burası. Burada büyük kabaklar var. Bal kabakları. Bu arsada. Şunlar şöyle bamyalar. Ceviz ağaçları. Ondan sonra çiçekler. Sait'e el salla Sait'e. Semaverimiz. Şuraya daha yeni yaptık barbekü. Hafta sonu yaptık. Çeşmesi. Burada kendin pişireceksin. Karşıda oturma yeri. Bu şekilde. Kendin pişirip kendin yiyeceksin bu şekilde. Bak bu da çok kullanışlı. Yüzüne bu. Yüzüneyi söktük üst kapağını. Altında ateş yakıyoruz. Üstünde saç kavurma. Her türlü şeyi yap. Çayını demle. Burada fırınımız var. Ekmek pişirme fırını. Bu tarafta babamın atölyesi. Annemin kileri. Bu şekilde. Yani köydeki bahçe şeyimiz bizim böyle. Burası balkonumuz. Oldukça büyük, geniş bir balkon var. Böyle oturma balkonu. Semaver çayımız. Akşamları burada oturuyoruz. Böyle. Bu da köyün manzarası.
Bu şekilde bizim bahçe bu kadar.